Bundan sonra kendini düşünmeye başlayacaksın. Bir ailen olacak.
Anne sen bana istediğin kadar krem sür, pudra sür, hiç fark etmez. Ben hep Kuhu olarak kalacağım. Güzel prenses olamayacağım.
Kim demiş?
Bak geldiler işte.
Ama film yıldızı gibi. Prensesimin beyaz atlı prensine bak.
Yüce Tanrım, Kuhu'mun hayat arkadaşı iyi olsun, merhametli olsun.
Sizi tanıştırayım. Bu benim küçük oğlum Sanjeev Narayan Chandel. Kızın Hansini'nin müstakbel eşi.
Hansini prensi oymuş. O zaman prens kimin eşi?
Bu da Rajeev Narayan Chandel. Kendisi benim büyük oğlum olur. Kuhu'yla evlenecek.
Vay canına, Şu işe bak.
Nasıl yani? Kuhu'yla mı?
Gir Dünyama yeni bölümüyle yarın akşam Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.